Herkese merhaba. Bir önceki videomuzda FreeDos bilgisayar için format U S B'si nasıl hazırlanır sorusuna cevap vermiştik. Format U S B'miz hazır arkadaşlar. E, format U S B'sinin nasıl hazırlandığını öğrenmek isteyenler bir önceki videomuzu izleyerek öğrenebilirler. Bu videomuzda ise arkadaşlar FreeDos bilgisayara nasıl format atacağımızı göstereceğim. Bunun için yapacağımız şey arkadaşlar hazırladığımız format U S B'sini bilgisayarımıza takmak. Bilgisayarımıza taktıktan sonra arkadaşlar iki seçeneğimiz bulunuyor. Daha doğrusu iki yöntemimiz bulunuyor. Bunun için e, taktığımız U S B belleği arkadaşlar bilgisayarın ilk sırada görmesini sağlayacağız. Ya arkadaşlar BIOS kısmına giderek U S B belleği ilk sırada göstereceğiz ya da hızlı boot seçeneğiyle arkadaşlar doğrudan e, U S B belleği görmesini sağlayacağız. Şimdi arkadaşlar BIOS kısmına gitmek için veya hızlı boot seçeneği için e, bilgisayarımızı yeniden başlattıktan sonra bazı tuşlar kullanıyoruz. Bilgisayarımızı yeniden başlattığımız anda arkadaşlar E S C, F iki, F on, F on bir, F on iki veya arkadaşlar D L T tuşlarına üst üste basarak BIOS ekranına ulaşabilirsiniz. Yine hızlı boot seçeneği ise arkadaşlar yine F on, F on bir, F on iki tuşlarına arkadaşlar basarak ulaşabiliyorsunuz. Şimdi bazı bilgisayarlarda, aslında çoğunlukla bilgisayarlarda bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda hemen alt kısımda arkadaşlar BIOS kısmına gitmek için hangi tuşa basmanız gerektiği yazar veya hızlı boot seçeneği için arkadaşlar hangi tuşa basmanız gerektiği yazar. Şimdi her iki yöntemi de göstereceğim. Hem BIOS kısmını hem de bu hızlı boot seçeneğini göstereceğim arkadaşlar. Ee, BIOS kısmına gitmek için şimdi ilk olarak bilgisayarımı arkadaşlar yeniden başlatıyorum. Yeniden başlattığım anda hızlı bir şekilde arkadaşlar üst üste F iki tuşuna basıyorum. Dediğim gibi sizde bu E S C tuşu, F on, F on bir, F on iki veya D L T tuşu olabilir. Ben de arkadaşlar F iki tuşuyla e, BIOS ekranına gidiyorum. BIOS ekranına gittikten sonra arkadaşlar buradan boot sekmesine gidiyorum. Burada yapacağım işlem arkadaşlar ilk sırada U S B belleğimi taktığım U S B belleği şuradaki ilk sırada arkadaşlar göstermek. Bakın e, şu anda yedinci sırada gösteriyor. Bunu ne yapacağım? Bunu arkadaşlar ilk sıraya taşımam gerekiyor. Yani bilgisayarın ilk sırada bu U S B belleği görmesini sağlamam gerekiyor. Şimdi bunun için hemen şu arkadaşlar e, seçeneklerle aşağı yukarı ok seçeneğiyle U S B belleğimi arkadaşlar seçili hale getirdim. Seçili hale getirdikten sonra arkadaşlar tabi burada sizin ne yapmanız gerektiği bazı tuşlar, yani hangi tuşlara basmanız gerektiği yazıyor aslında. Bazı bilgisayarlar için bu farklılık gösterebilir. Ben de arkadaşlar F beş, F altı tuşlarıyla bunu yukarı aşağı taşıyorum. Şimdi arkadaşlar F beş tuşuna ve F altı tuşuna üst üste basarak arkadaşlar yukarı taşıyorum bunu. Bakın F altı tuşuna basarak bunu yukarı taşıdım ve ilk sıraya getirdim arkadaşlar. Taktığım U S B belleği e, ilk sıraya taşımış oldum. Bundan sonra bilgisayarımı yeniden başlattığımda otomatik olarak ilk sırada bunu görecek. Tabi bu işlemi kaydetmem gerekiyor. F on tuşuna basıyorum arkadaşlar. F on tuşuna bastığımda bakın şu şekilde işlemlerin kaydedilmesini istiyor musunuz e, sorusu geldi.
Yes seçili halde geldi zaten arkadaşlar. Enter yaptığım anda arkadaşlar otomatik olarak ne yapacak? İlk sırada arkadaşlar U S B belleği görecek ve Windows on otomatik olarak yüklenmeye başlayacak. Yani şu anda Enter yaptığımda bilgisayarım yeniden başlayacak ve devamında arkadaşlar Windows on otomatik olarak kurulum ekranı gelecektir. Peki hızlı boot nasıl olacak arkadaşlar? Hızlı boot seçeneği de benzer şekilde arkadaşlar bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Yeniden başlattığımızda üst üste arkadaşlar ben kendi bilgisayarım için F on iki tuşuna basıyorum. F on iki tuşuna arkadaşlar hızlı bir şekilde bastıktan sonra otomatik olarak hızlı boot arkadaşlar ekranı gelmiş oluyor. Burada yapmam gereken tek şey arkadaşlar şu şekilde takmış olduğum U S B belleğin üzerine arkadaşlar aşağı yukarı okla gelmek. Geldikten sonra arkadaşlar Enter yaptığımda otomatik olarak ne yapacak arkadaşlar? U S B belleğimi bilgisayar görecek ve Windows on, e, yüklenmeye başlayacak. Bu kısımda arkadaşlar kısa bir süre yaklaşık on beş yirmi saniye bekledikten sonra arkadaşlar Windows on kurulum ekranı geliyor.
Evet, Windows on kurulum ekranımız geldi arkadaşlar. Bu kısımda herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Zaten hepsi Türkçe olarak seçili olduğunu görüyorsunuz. Ardından ileri diyorum. Gelen pencereden şimdi yükle diyorum. Bu kısımda arkadaşlar Windows kurulumu geldi. Ürün anahtarım yok seçeneğini seçiyorum. Şu anda hali hazırda etkinleştirme işlemini sonra yapacağım. Bu yüzden ürün anahtarım yok seçeneğini seçiyorum. Bu kısımda arkadaşlar yüklemek istediğiniz işletim sistemini seçin ekranı geldi. Windows on Home, Home Single Language, Education ve Pro seçenekleri geldi. Tabi bilgisayar, bazı bilgisayarlar için arkadaşlar sadece Home ya da sadece Home ile Home Single Language seçenekleri gelebilir arkadaşlar. Ee, sizde hangisi geldiyse onu seçin. Normal kullanıcılar için arkadaşlar Home seçeneği yeterli bir seçenek. Daha üst versiyonlar için arkadaşlar Pro seçeneğini kullanabiliyorsunuz. Ben burada Home seçeneğini seçiyorum. Ardından ileri diyorum. Lisans koşulları seçeneği geldi arkadaşlar. Bunu seçili hale getiriyorum. Lisans koşullarını kabul ediyorum diyorum ve ileri diyorum. Burada arkadaşlar hemen özel yalnızca Windows'u yükle seçeneğini seçiyorum. Karşıma bu şekilde arkadaşlar Windows'u nereye yüklemek istiyorsunuz penceresi geldi. Burada herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Tabi isterseniz bu kısımda arkadaşlar e, sürücünüzü yani hard diskinizi veya varsa S S D'nizi arkadaşlar ikiye bölebilirsiniz. Ben tek parça halinde kullanmak istediğim için arkadaşlar herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Bu kısımda sadece arkadaşlar ileri diyeceğim. Ve böylece arkadaşlar Windows on yükleme işlemine geçecek arkadaşlar. Bu işlem bilgisayarınızın tabi performansına, özelliğine ve hızına göre arkadaşlar on beş yirmi dakika süreceğini belirteyim. Bu kısımda yapacağımız şey arkadaşlar sadece beklemek. Ee, bilgisayarımız kendi kendine yeniden başlatabilir. Çeşitli işlemler yapabilir. Bu kısımda hiçbir şeye dokunmuyoruz. Ta ki arkadaşlar yükleme ekranı gelene kadar bekliyoruz. Evet, Windows onun yüklenmesi tamamlandı arkadaşlar. Şimdi kısa bir kurulum, e, ekranımız var. Bunları yapacağız. Bölgeyle başlayalım. Bu doğru mu? Türkiye'yi seçtik ya da seçiliyse arkadaşlar evet diyoruz. Bu doğru klavye düzeni mi? Ben Q klavye kullanıyorum zaten arkadaşlar. Evet diyorum. İkinci bir klavye düzeni eklemek istiyor musunuz? Atla diyorum.
Arkadaşlar bu kısımdan sonra sizi herhangi bir ağa bağlamak isteyebilir. Ee, ağa bağlanma isteği, yani bu bir Wi-Fi olabilir, kablolu ağ olabilir arkadaşlar. Çok önemli değil. Bu ağa bağlanma olayını en sona bırakın arkadaşlar. Yani kurulum bittikten sonra e, işlemleri yapın. Çünkü Windows bu kısımda bize biraz zorluk çıkartabiliyor. O yüzden e, internet bağlantım yok diyorum. Ya da size Wi-Fi seçenekleri geldiyse arkadaşlar bu kısımda internet bağlantım yok seçeneğini seçin. Şu kısım geldiğinde arkadaşlar sınırlı kuruluma, kuruluma devam et seçeneğini seçin. Bu bilgisayarı kim kullanacak arkadaşlar? Burada kendi adınızı yazın veya istediğiniz herhangi bir ismi yazabilirsiniz. Ben TechWorm yazıyorum arkadaşlar. Ve ileri diyorum. Hiç unutulmayacak bir parola oluşturun seçeneğinde ben herhangi bir parola oluşmasını istemedim. Yani doğrudan bilgisayarı açmak istediğim için herhangi bir parola girmiyorum. Siz e, parola oluşturmak istiyorsanız burada parola girebilirsiniz. Ben ileri diyorum. Cihazınız için gizlilik ayarlarını seçin seçeneği geldi. Bu, arkadaşlar burada kabul et diyorum. Ve arkadaşlar bu kısımda masaüstümüz hazırlanıyor. Ve arkadaşlar FreeDOS bilgisayara format atma işlemimiz tamamlanmış oldu. Bundan sonraki iki videomda arkadaşlar FreeDOS bilgisayarda format sonrası ayarlar ve FreeDOS bilgisayarda format sonrası yüklenecek programlarla ilgili iki videom olacak. Bunları izleyerek arkadaşlar diğer detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Basit bir şekilde FreeDOS bilgisayara format atma işlemi böyle. Herhangi bir sorunuz varsa arkadaşlar bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.